Merhaba değerli izleyicilerim, kanalımda hoş gördük hepinizi. Bugün sizler için Özge Yağız'ın yeni bir projesi hakkında sizlerle harika bir paylaşım sunacağım. Değerli izleyiciler, videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirim butonuna basarak bildirimleri açıp bizlere destek olmayı unutmayın. Arkadaşlar, bildiğimiz üzere geçtiğimiz günlerde Türkiye'de yaşanan deprem dolayısıyla tüm Türkiye yasa boğuldu ve sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok yeri Türkiye'nin bu zor zamanında, zor günlerinde yanında olmak istediğini belirtti. Özge Yağız ve Gökberk Demirci çifti de deprem sonrasında zorluklar yaşayan insanlarla ilgili bazı paylaşımlar yaptı ve açıklamalar yaparak ikili koruyucu aile olacaklarıyla ilgili bir açıklama yaptı, takipçileriyle paylaştı. Arkadaşlar, Özge ve Gökberk Demirci çiftinden bu yeni haberden her zaman anında haberdar olmak istiyorsan